Merhaba Çınar. Ee, başlamadan önce kendinden bahsedebilir misin?
Merhaba. Tabii benim adım Çınar Korkmaz. on dört yaşındayım. dört yıldır ata biniyorum. dört tane atım var. Katapult, Elu, Heycut ve Ziggy. Ama benim aralarından en çok sevdiğim Katapult. Elu'yu da çok seviyorum. O ikisiyle daha farklı bir bağım var o yüzden.
Bu spora başlarken kimlerden etkilendin?
Aslında böyle çok etkilendiğim biri yoktu. Benim dedemin çiftliği vardı, hayvanlar vardı, orada atlar vardı. Ben çok seviyordum hep hayvanları. Sonra atlara farklı bir ilgim olduğunu öğrendim. Benim dedem düz koş atı <laughs> yetiştiriyordu. Sonra ben böyle bir gün binmek istemiştim. Tabii onlar çok yabani atlardı ama normal değillerdi. Sonra düşmüştüm, o gün çok ağlamıştım ama sonra üstüne tekrardan çıkmıştım ve çok iyi hissetmiştim kendimi. Ama Kayseri'de yaşadığımız için orada çok böyle bir at kulübü yoktu. İstanbul'a taşınca İstanbul At Spor Kulübü'nde binmeye başladım. Şu anda Türkiye Ligi'ne giriyorum. Amacım şu an bu sene Balkan'a girmek. sekiz ayak var. İkisini koştum sadece ama ikisi de çok güzeldi. Birinde ikinci oldum, diğerinde beşinci oldum ama şu an çok iyiyim puan tablosu olarak da. Türkiye'de üçüncü sıradayım puan tablosunda ve bu çok iyi. İlk dört yani zaten Balkan'ı alıyorlar ve bu benim için çok iyi bir şey şu an ilk üçte olmak. İnşallah hep böyle devam ederim. Daha sekiz ayak daha var. Onları da çok güzel koşmak istiyorum. Bu sene amacım Balkan'a girmek. Ama asıl hedefim benim ileride büyüyünce bir çiftliğimin olması ve orada atlarımın böyle Avrupa koşması falan, Avrupa'ya gitmek, hani orada önemli yarışları koşmak, onlarda derece almak, iyi bir C S I şey yapmak. Hedefim bu yani gelecekteki ve meslek olarak da veteriner olmak istiyorum, at veterineri. Çünkü atların gerçekten çok sakatlıkları olabiliyor ve bunlar çok zor oluyor. Bazen veteriner gelemeyebiliyor falan. O yüzden kendim veteriner olup kendim bakmak istiyorum atıma. Bu arada bu sporu yaparken T B S de bana çok yardımcı oluyor. Yarışlarda hep arkamda duruyor ve beni destekliyor. O yüzden çok teşekkür ederim onlara özellikle beni destekledikleri için.
Teşekkürler Çınar. Ee, spor hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.